Mehmet Battaloğlu müdürümüz Mahmut Bey. Orta hal var ya, eski orta hal.
Ha.
Kayınbabası orada komisyoncu. Ya ben de satın alma memuruyum ya, pikap var. Beni çağırdı bir gün. Ramazanoğlu buraya hoş gel dedi. Buyur müdürüm dedim. Ya aşağıda dedi şeyler var dedi. Kayınbabam karpuz, üzüm bir şeyler göndermiş. Onu al da eve bırak da gel dedi. Müdürüm dedim, aldım bizim eve getirdim. Bıraktım eve. Lan hanım dedi ki bunlar neci dedi. Lan ne soruyorsun ye işte. <laughs> Bunu dedi bedava alırsın. Yoksa sen de 3-4 tane karpuz kavun almam dedi, biliyor musun? Neyse daireye gittim. Sabahleyin beni çağırdı. Lan dedi telefondan buraya gel dedi. Buyur müdürüm dedim. Lan dedi akşamki mallar ne oldu dedi, meyve zepse dedi. Eve götürdüm dedim. Oğlum yengen bir şey gelmedi diye dedi. Ya sen nereye dedin ki eve götür deyince ben bizim ev anladım, bizim eve götürdüm dedi. Lan yürü dedi, bu defa da öyle olsun. Sana kayınbaban daha gönderir dedi. Öyle Allah razı olsun hiçbir şey demedi ya.
Geçmiş ya.